Efendim şimdi bu hafta tabii Atmaca'yı izleyeceğiz. E, Atmaca'nın özelliklerini dinleyeceğiz ama bir şey oldu. Geçen hafta Gökberk'i konuşmuştuk Eray Bey. E, Gökberk'i sizden dinlemiştik. Lazer silahımız. Bugün e, Amerika Gökberk'i konuşuyor. Çok ilginç bir şey. E, savunma sanayi dergilerinde Gökberk'in Türkiye'de e, üretildiğini ve lazer teknolojisiyle Türkiye'nin savaş konseptini değiştirdiğini anlatan bir makale yayınlandı. O da e, ironikti yani.
Yani anlattık.
Odak noktasını takip ediyorlar herhalde, değil mi?
Anlattık. Evet, bizi takip ediyor Amerika. Takip etmeye devam etsin. Ya şu bir, bir cümle söyleyeceğim. Türkiye'deki lazer silahlarının gelişimi Amerika'nın sinir uçlarına dokunuyor.
Hmm.
Bir yıl önce yedi yüz elli metre olan lazer silahıyla e, vuruş menzili şimdi bin beş yüz metreye çıktı. E, buradan tabii off record söyleyeyim ben. E, <laughs> yani şey olarak aslında bu bin beş yüz metrenin de üzerinde efendim. Hmm. Testler yapılıyor. Bir de vuruş hassasiyeti çok yüksek. Bir sistemle, radar sistemiyle bu lazer silahını entegre etti Türkiye. Yani hiç kaçmıyor. Sıfır hatayla vuruyor.
Evet.
Hani dolayısıyla hakikaten geleceğin muharebe sahasını Türkiye şekillendiriyor efendim.
Dolayısıyla Amerika'da
Bunu size söyleyeyim. Çok farklı, önümüzdeki beş yıl içerisinde çok farklı silah sistemleriyle Türkiye sahada çok daha güçlü şekilde var olacak.